Duygu yapma böyle ya. Ne yapıyorsun zaten?
Anladın mı muhabbeti?
Yok anlamadım kanka.
Duygu donmuş taklidi yapıyordu amına koyayım.
Ha, harbiden lan.
Donmuş nefes yapıyordu.
Duygu yapma böyle ya. Ne yapıyorsun zaten?
Görüntü kalitesi leş olduğu için anlayamadım.
Burası uzak kalıyor, diğer tarafa gidelim dediler. O tarafa doğru sanırım kurtarma çalışması o tarafa doğru devam edecek galiba.
Aa, çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Aa. Aa.
Bu Diren mi?
Bu benim abi. Yan hesabım. Bu ne?
<laughs> Gerçek setup işte, oyuncu setup'ı.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Yes! Bizim evde böyle. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunu kim ürettiyse çok zengin oldu yani. Şu setup'ı harbiden kim ürettiyse. O kadar yaygın ki, var mı sizde de, gördünüz mü? Çok doğru diyorlar.
Kanka şunun patentini alsan tamam mı? <laughs> Amına koyayım, ülkenin yarısını satın alırsın ya. <laughs> Aynısı amına koyayım. Bizim eski ev işte. Eskişehir'deki ev.
Var ya.
Oğlum Erdoğan. Erdoğan abi.
Ne oldu? Ne oldu? Kamera kararını değiştirdi abi. Abi öyle olmaz ama ha.
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan? Erdoğan abi. Neden? Seviyoruz. O yüzden.
Bu ne oğlum? Dubai gibi kek yapmışlar.
Oha, harbiden Dubai.
Çok iyiymiş. Aman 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 hocam.
abi, Abi bunu abi. Yayında izlenir mi ya bu?
Sanırım kedi düşürmüş ekranın.
Hocam ne oldu o işin sonucu? Eliyle şöyle tutmaya çalışıyor. 80 kilo 100 kilo halteri havadan kafasına düşen.
Anasını atasını götünden sikmiş. Bir dakika, nerede? Şuraya bak. Şuraya bak. Ananın amına.
<laughs> Oğlum vurmasaydın iyiydi lan.
Bugün ben de bu arada yayına koşarken telefonum düştü. Nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Sen görmedin onu ama Diren. Şöyle oldu.
Yo ben kaçırdım onu.
İşte kırıklar oluştu ekranda.
Zortlattın mı abi telefonu?
Evet.
Tebrik ederim abi.
Gibi enayi miyim? 30
Abi 50 liraya alırım o telefonu.
İçiyorum.
<laughs> Nasıl ya? Oğlum olamaz lan böyle bir şey.
Bu gerçek değil.
Oğlum 2 haftada nasıl olabilir lan?
Oğlum bu yalan da. Bir daha yavaş çekimde falan izleyelim.
Sen yavaş çekimde izle, pardon. Kilo verdiği anı göstermiyor çünkü.
Evet. Bu ne? Ya evrim gerçek arkadaşlar yani. Buradan bunu anlıyoruz. 2 haftada bu olduysa.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Dur, o mikrofonu sen aldın mı vermiyorsun, dur. Sen Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı söyle.
Erdoğan.
Tamam.
Bak. Bak.
Tamam dur.
Bir dakika ver bir.
Dur Ver Aa verdim.
ver bir. Ver bir. bir. Allah aşkına.
İyi hadi.
Bak. Bak.
Oğlum zorla aldı ya.
Bak.
<laughs> İyiymiş kanka.
<laughs> Çok iyi.
Düştü mü? Düştü değil mi o kanka? O düştü değil mi?
Siktir oldu gitti. Oğlum babam kız Snapchat'i açmamalı ya.
Adam storlu araba sürüyor amına koyayım.
Bu arada onu kesip yediler o. Lezzetli bir yengeç etine dönüştü.
Nice. You professional player?
Aga be. Aga be.
Yakın abi. Berk için yakın.
Spor kariyerini bitirdin anlat.
Türkiye'de
Ayvaz. Ne? Bir dakika nasıl olabilir? Oğlum.
İlhan hocam dur bir şeyler anlatıyordun. Nereye gidiyorsun ya?
Kanka nasıl olabilir böyle bir şey? Hop efektiyle geldi. Şu şöyle gitti yani.
Bana kim selam verdi onu?
Nasıl olabilir ya böyle? Oğlum koca prodüksiyon Habertürk değil mi burası? Bak.
Türkiye'de hop düştü.
Siktir götüm kırıldı.
Fatih Altaylı'nın bakışı.
Nasıl yapmış diye denedim de kanka çok kötü düşüyormuş.
<laughs>
Sen selamünaleyküm demedin mi? Dedim. Tamam biz de Allah'ın selamına karşılık verdik. Aleyküm selam dedik.
Tamam biz demeyiz yani sen verdin sadece.
Tamam. Fark eder mi? Biz aynı gruptayız zaten.
Oğlum, Allah kavgası yapıyorlar.
onlar da dedi. Ya bırak Allah'ını seversen uzatmasan da ya.
Siktir git lan pop.
Lan orospu çocuğu bak biraz önce
nasıl bir kavga sebebi lan?
Kafasına mı sıkacak yoksa?
Pezevengin evladı.
Arkadaşlar AVM'nin son durumu.
Bu ne alaka şeyle, orayı kaçırdım. O kavganın devamı mı böyle gidiyordu?
Arkadaşlar AVM'nin son durumu. Bu abimiz ne yaptı ben de bilmiyorum.
<laughs> Ya tövbe yarabbim tövbe. Adam rahat diye güldüm de yani.
Ben özürlüyüm. Biraz zeka özürlüyüm. Onun için ben de fikrimi söyleyebilir miyim?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Ben zeka özürlüyüm. Ekonomi çok güzel. Ülkemiz çok güzel.
Abi neler diyorsun abi?
Her şey çok güzel.
Çok büyük troll çıktı abi.
Hey guys, so today we're going to be putting Scarlett back on her.
Ne oldu lan kafasına çocuğun? Kanka bazen benim de yapasım geliyor. Ben de yapacağım bunu ya.
Abi ya bunu yapmamak büyük gerzeklik bu arada. Çok iyi hareket.
<laughs> Çığlık attık.
Ben de abi kafalama girerdim o paraya.
Her şeyin
<laughs> Ya oğlum ne oldu ya? Ne oluyor oğlum? Otobüse karşı yürüyen biri var. Arkadaşlar işte hayatta kararlarınız konusunda çok net, durdurulamaz olursanız.
Arkadaşlar enayi olmayın. Adam direksiyon çeviremezse giriyordu adama. Sıçayım kararımıza.
Bir şey bilmediği zaman konuşmak Türklerde çok şey.
Oğlum çok iyi lan.
Kalçakları siktir.
Haberi yok, reklam arası zannediyor. Yani işte yayın dışı, yayından önce yayıncılar gibi diyebiliriz ama ben yayında da küfrediyorum. Aile yayındır yayınımız bu arada, haberiniz olsun. Oğlum bunu böyle niye tasarlamışlar?
Abi nasıl oturuyor?
Nasıl olmuşum? İyiyse evet, kötüyse hayır.
Harika bir program ya bu.
Yani?
Tövbe estağfurullah.
Sizin ayakkabıyı çalmışlar.
Niye böyle şeyler çıkıyor şeyden sonra?
Değil mi hocam?
Yok, terliğimi çalmışlardı, terliğimi. Kabe'de.
Hocam benim ayakkabımı çaldılar şimdi camiden.
Error.
Öbür dünyada ben ayakkabımın parasını alır mıyım hocam?
Tövbe estağfurullah.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Sence ben neye benziyorum?
Aa, kanka.
Oha lan!
<laughs>
Oha!
Amına koyayım, ters düz oldum var ya, tam konuşacaktım, iyi ki konuşmamış.
Ben de konuşacaktım bu arada, o değildir diyecektim. Benzini oradan mı koyacak?
Yeah, those guys are laughing at
Ama
Yeah, I'm looking at them the same way, man.
Abi ne yapıyor? Açıyor mu bir yerimden?
Ben bekar adamım. Kendi evim var. Kendi evimde kalıyorum. 4000 lira maaş alıyorum. İnanmazsanız sigara yok, alkol yok, kumar yok.
Aynı adam mı?
Tam beni anlatıyor kanka. Sigara yok, kumar yok, alkol yok.
Ayda 1000 lirasını yani yemiyorum bile. Benim oyunum şöyle söyleyeyim, oyumun rengi valla Davutoğlu'na veririm. Erbakan'ın oğluna veririm. Vallahi Meral Akşener'e veririm. Mansur Yavaş olsun.
Aa, oğlum yapılır mı o? Bir daha izleyeceğim kanka. Bir şey söyleyeceğim. Biz Alp'e bir gün bir terbiyesizlik yaptık. Onun için de özür dilerim.
Oğlum be.
Şaşırdık mı?
Olacak iş değildi ya. Alp'in harbiden doğum günüydü.
Ben de çok özür dilerim o gün için ya.
Harbiden özür dilerim yani hiç tarzımız da değildi. Alp'in odaya indik. Pastayı üfletirken suratına vurduk. Alp'i koltuğa attık. Üzerine zıpladık. Zıplayanlar Hüsnü, Kerem, ben, Diren. Kim vardı başka?
Eyvah.
Evrim de zıplamış olabilir. Yani boynu kırılıyordu Alp'in. Garip bir şekilde şımardık.
Furkan abi var mıydı?
Bilmiyorum. AVB Furkan mı?
Büyük eşeklik ettik ya.
Ya harbiden sinirlendi. Hani siktir olun gidin dedi. Arabayla stres atma turu yaptı. Doğum gününü bu şekilde <laughs> başladı Alp. Onun için harbiden özür dilerim. Benim planımda değildi.
When the lion's hungry, he eats.
Kaç para bu araba ya kanka?
Abi çok para, boş ver.
Hadi Onur Alp'in araba koleksiyonu var. Oradan belki bir tanesine bakıp şöyle.
Şuna bak, şuna bak ya.
12 milyon.
Ne kaldı bak ellerimde, biliyorum gülüyorsun her adımımda derine.
Güzelmiş videolar valla.